Bu nedenle son yedi yılın hesabında emeklilik şartının yerine getirildiği tarihten geriye doğru yedi yıl değil, sigortalı adına en son prim ödeme tarihinden geriye doğru prim ödenen yedi yıl ifade edilmektedir. Yani sigortalı adına ödenen toplam prim gün sayısının son iki bin beş yüz yirmi günü ifade etmektedir. Bu detay çok bilinmediğinden emeklilik talebi esnasında kötü sürprizlerle karşılaşılabilir. Bu tür bir sürprizle karşılaşmamak için adınıza ödenen en son prim gününüzden iki bin beş yüz yirmi gün geriye doğru gittiğinizde bin iki yüz altmış bir gün hangi statüde ise o kapsamda emekli olacağınızı bilmelisiniz. Konuya ilişkin detaylı bilgiye YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz.